Merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni, yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili yay burcu arkadaşlarım, önce kahveyle genel bir açılım, sonra tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturma, son olarak da bu videonun size jesti ne olacak onunla da iskambillerle de bakacağız sevgili yaylar. İlk defa bu videoda kanalıma denk gelen arkadaşlarıma söyleyeyim. Videolarım kolektiftir, kişiye özel değildir. Tabii ki özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atmanız yeterli olacaktır. Şöyle kameramızı kendimize doğru getirelim sevgili yaylar. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Sizler de beniyle beraber görün. Sevgili yay, yükseleni yay, güneş ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlarım. Sevgili yay burçları, önünüzde iki tane uzun yolunuz var. Buraya gidip gitmeme konusunda kararsızsınız. Giderseniz birileriyle ters düşebilirsiniz bu yolda. Bakın, birileriyle ters düşebilirsiniz. Yani bir sırt dönme, konuşmama, ikilemde kalma, karmayı yaşama gibilerinden ters dönebilirsiniz. Yani birisi bu yola giderseniz size sırtını dönebilir sevgili yay burcu arkadaşlarım. Yüklü miktarda bir iş var. Yani bu iş olursa getirisi güzeldir. O yüzden yüklü miktarda dedim. Şimdi bu iş nasıl bir iş? Ortaklaşa bir iş olabilir. Karşılıklı konuşup anlaşmalı bir iş olabilir. Biri dardadır. Sizin ona vereceğiniz destekle beraber güzel getiriler kazanabilirsiniz. Ama bir takım soru işaretleriniz var. Olumlu ya da olumsuz bir takım soru işaretleriniz var. Enine boyuna ölçün, biçin, dartın. Sonrasında karar verin. Çünkü bir hüsranlık meseleniz de olabilir sevgili yay burcu arkadaşlarım. İki kişi bir konuşma, yaklaşık üçlü geçen bir dönemden beri bir konuşma olmuş ama bu konuşmanın sonunda haklıyken haksız duruma düşmüşsünüz. Böyle bir şey. Siz haklıyken sizi haksız duruma düşürebilmiş bu kişi. Bir aile toplantısı var. 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi hiç fark etmez. Bir aile toplantısı var. Bir anahtarlık mevzuyu çözüme kavuşturmak istiyorlar. Bakın. Şöyle daha bir yakın göstereyim. Bir anahtarlık mevzusunu çözüme kavuşturmaya çalışıyorlar. Evet, konuşulacak, derin konuşulacak ve bu anahtarlık mevzu neyse nihayetinde çözüme ulaşacak.
Masa başında biri var. Çok çalışmaktan, ekrana, bilgisayar ekranına çok bakmaktan hem bir göz yorgunluğu hem de bir bel ağrısı aktif olmuş. Bunun için bir doktora gidiliyor. Bu kişi kimse doktora gidecek. Çok sevinçli bir haber alan sevgili yaylar, eteklerinizde buton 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 çalmış. O kadar çok sevinmişsiniz ki, yani şöyle söyleyeceğim, bu sevinç gerçekten hayatınızda hiç görmediğiniz bir sevinç olabilir. Boşanmaya karar veren biri var. Kafaya koymuş, boşanmak istiyor. Aslında bunun kafasını karıştıranlar var, biliyor musunuz? Bu kişinin kafasını karıştıranlar var ve bu kafa karışıklığından dolayı yani bir türlü bir şey yapamıyor. Yani kendini köşeye sıkışmış hissediyor, aynı anda vicdan azabı var, bundan kurtulamıyor. Yani çok bedel ödeyen bir kişi. Bence bunun aklını çelenler var. Dikkat edin, bunun aklını çelenler var. Meyve veren ağaç taşlanır ya arkadaşlar. Siz başarılı oldukça, işinizde yükseldikçe, kendinize geldikçe, hayatınıza çeki düzen verdikçe sürekli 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 konuşulan siz oluyorsunuz. Ve bu da sizin zorlu zamanlardan geçtiğinizi, sürekli sürekli uğraştığınız bir maddi problemin olduğunu, aslında her şeyin güzel olacağına inandığınızı ama kendinize inanmayı başarırsınız. Yani kendinize inanırsanız başarırsınız. Bir konudan dolayı hırs yapan biri var. Ciddi boyutta hırs yapmış. O kadar çok hırs yapmış ki yani bu hırs onu yerle yeksan etmiş. Hala da devam ediyor. Hırs yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar pardon. Hırs yapmak iyi bir şey değil. Makara gibi sorunlar olur. Karma olur. Karışıklık olur. Anladınız mı? Yani hırs yapmak güzel bir şey değil. Eğer bu hırs yaptığınız konudan vazgeçerseniz o pişmanlığı bitirirsiniz. Birinin bir kalp sızısı var ama anlatamıyor. Gerçekten anlatamıyor. Aslında bu kalp sızısı muradıyla alakalı. Birini çok sevi, böyle içten içe çok sevi ama onunla arasında ufak tefek problemler olduğu için bir türlü bir türlü kendini ona ifade edemiyor. Böyle bir kişi. Belki buna destek olacaksınız, belki bir fikir vereceksiniz, belki bir tavsiye vereceksiniz, bilmiyorum. Sevgili yaylar, üstü kapanan mevzular ve burada iki kişinin, üç kişinin mücadele ettiğini söyleyebilirim.
Yeniden bir doğuş fırsatınız var. Sadece şahsi olan konuları öne alacaksınız. Öncelikle onu çözeceksiniz. Ondan sonra yolunuza devam edeceksiniz. Ve bundan sonra karşınıza ne kadar sorun çıkarsa çıksın bunlarla uğraşmayacaksınız. Çünkü her uğraştığınız sorun size manevi çöküş yaşatıyor. Suçluluk ve pişmanlık hissi verir. Şu an özgüvenini topladığınız bir dönemdesiniz. Özellikle özlemi ve arzusu içerisinde olduğunuz ne varsa dileklerinizin gerçekleşmesi için dua ettiğinizi, duanıza sarıldığınızı, hakkınız olanı almak istediğinizi ve bununla beraber yeni bir başlangıç yapmanız gerektiğini söyleyebilirim. Ailesinde ablası ya da kız kardeşi evli olan sevgili yaylar çok zorlu dönemlerden geçiler. Bunlar çok zorlu dönemlerden geçiler. Özellikle evin içerisinde olmayan sorunlar. Bu sorunlar çocuklarla alakalı. Belki fevri çocukları vardır. Başına buyruk çocukları vardır. Sanki biri evden ayrılma kararı almış, böyle bir şey. Bunu sizinle paylaşacak. Bu sıkıntısını sizinle paylaşacak. Çünkü ayrı ayrı problemlerin olduğu bir dönemde özellikle çok bunalmış, aşırı bunalmış. Artık böyle var ya, destek istiyor. Yani bu kişi içten içe diyor ki bana destek verin diye. Ben yoruldum, ben bunaldım diye. Yani artık önümü göremeyem, yürüyemeyem, nefes alamayam diye. Devlet dairesinde işi olan sevgili yaylar. Bakın bu işinizi halledeceksiniz. Biraz daha zamanı var. Üçlü, beşli, yedili, onlu geçen bir dönem. Yani bu dönem içerisinde bu işiniz her neyse hani sarpa sarmış bir işiniz var. Bununla alakalı güzel bir gelişme sizinle olacak sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımızdan destek alalım. Sonrasında tarotlarımıza geçelim. <coughs> Şimdi gelelim yorumlar neden kapalı? Çünkü özellikle dile getirdim. Dedim ki burada özelinizi anlatmayın. Özelini anlatan insanların yorumlarını sileyim. Baktım ki o kadar çok böyle dengesiz yorum var ki. Yok kocam buraya gitti, karım buraya gitti, kızım böyle yaptı, sevgilim böyle yaptı. Burada kimse sizin özelinizi dinlemek istemiyor. Burası bir evlilik programı değil. Burası nedir? Güncel bir enerji kanalıdır. Güzel bir kanaldır. Lütfen bu kanalı ziyan etmeyelim arkadaşlar. Yani özeliniz varsa, sorularınız ve aklınızda takılı kalan meseleleriniz varsa bana WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Ama buraya gelip de böyle çirkeflice yorum yazanlar, bu yüzden de yorumları bir dönem devre dışı bıraktım. Şimdi sevgili yaylar, Planlarınıza doğru yönelik 1, 2, 3. 3 tane çabanız ve bu 3 tane çabanızın 2 tanesini Allah'ın izniyle halledirsiniz. Üçüncü çabanızda bir desteğe ihtiyacınız olacak. Bu destek size geldiği zaman üçüncü çabanızda bir yolla alakalıdır. Bunu çözüme kavuşturacaksınız. Negatif enerjiye çok meyilli olduğunuz bir dönemden geçirsiniz. Özellikle bu hafta sizinle çok uğraşan, çok konuşan ve bir o kadar da boş konuşan insanlar gündeminizde olabilir. Bunlar sağ gösterip sor vuranlar olabilir. Bunlar karmaya katabilir. Bunlar sizi korkutabilir. Size negatif enerji yükleyebilir. Ama siz güzellikler ve mutlulukların olduğu bir döneme girmişsiniz. Bir şey için gün sayısınız. Ansızın bir kucaklaşmanız olabilir. Güzel günlere ya Allah dediğiniz bu dönemde bence hayatınızın son şansıymış gibi devam edin. Çünkü çok sevineceğiniz bir şey var. Özellikle baskın karakterlilerden kurtulursunuz. Bir hamle sizin moralinizi yükseltebilir. Biri var size destek olacak. Bakın yüzü çıkmış. Şöyle nasıl diyeyim? Temiz yüzlü, uzun boylu, böyle etine dolgun bir kişi. Bu size güzel bir destek verecek ve bu destekle beraber Allah'ın izniyle siz önünüze bakacaksınız. Ve önünüze baktığınız zaman artık böyle var ya, sanki bazı şeylerden çok korkmuşsunuz ama baktınız ki korktuğunuz kadar kötü değil. Yani korkulara son, kafa rahatlı. Bununla beraber birilerine inat, mutluluğunuz artı, onlar da şoka giri sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlarımıza, bakalım sevgili tarotlar bizlere neler neler söyleyecek sevgili yay ve yükseleni yay burcu arkadaşlarım. Şimdi sevgili yay burcu arkadaşlarım, karar vermekte zorlandığınızı, verdiğiniz kararlardan kolay kolay böyle çok kolay bir şekilde caydığınızı, dengesiz bir tutumun içerisine girdiğinizi ve bunun size yarattığı şey kararsızlık. Bir dönem sanki sizden saklanan bir gerçekler vardı. Aslında sizin bilmenizi istenilmeyen durumlar vardı. Siz aslında olduğunuzdan daha çok böyle olgun bir şekilde, yani şu anki vaziyetiniz neyse daha olgun bir şekilde güzel ciddi kararlar alabilecek bir seviyedeysiniz. Ama gel gelelim ki düşünceler, atılan adımlar, sürekli olarak bu attığınız adımlardan dolayı birilerinin sizinle ilgili konuşması, çok konuşması ve bir o kadar da boş konuşması vesaire vesaire. Tecrübe ettiğiniz bir konudan dolayı bir bekleyiştesiniz.
Evet, bu kişiyle çok güzel bir döngüye gireceksiniz. Bu kişiyle çok güzel ciddi kararlar alacaksınız ve aldığınız kararlardan caymayacaksınız. Bir dönem aldığınız kararlardan caymışsınız ama artık caymayacaksınız ve önünüze bakacaksınız. Bundan beklediğiniz bir güzel haber var. Bu haber size gelecek. Özellikle daha önce onaylanmamış, hoş görünmemiş bir durum olabilir. Ama şimdi güvenli olduğunuzu, şimdi artık bu insana gerçekten güvenip inandığınızı, bununla beraber sanki böyle var ya etrafınızdaki baskın karakterlilerden kurtulmanız gerektiğini, bu kurtulmayla beraber ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu ilişkiye onay vermeyen kimler var? Öncelikle bunları hayatınızdan şutlamanız gerekir sevgili yaylar. Bunları şutladıktan sonra önünüze bakacaksınız. Bir şeyler biraz yavaş olabilir. Bir şeyler ilerlerken çok zor duruma sokabilir seni. Özellikle kaygıların olabilir, endişelerin olabilir ama özlemi ve arzusu içerisinde olduğun bu aşk her neyse güncelleniyor arkadaşlar. Bakın güncelleni. Bu kişinin de size karşı hissiyatları var ama kararsız ve belirsiz kaldığı durumlar var. Keza aynı şekilde sizin de öyle. Ne yapacaksınız? O insanlardan vazgeçeceksiniz. Artık onu çok kıskandığınızı, çok sevdiğinizi, aşırı bir şekilde böyle var ya ona karşı olan hislerinizi, ona olan tutkunuzu, aslında var ya kötü insanlarla yüzleştiğinizi ve bunları hayatınızdan şutlamanız gerektiğini, tasa, dert, kederi bir köşeye atın, bu ilişkiye sahip çıkın. İlişkinize sahip çıkın sevgili yaylar. Sahip çıkmadığınız takdirde maalesef maalesef bir vazgeçme kararı alabilirsiniz sevgili yaylar. Şimdi gelelim iskambillere. Bakalım iskambiller sizlere neler söyleyecek. Daha önceki videolarımda dilek açılımı yapmıştım. Çok güzel izlenilmişti. Şimdi sadece birkaç soru ve cevap şeklinde yorumlayacağım. Şimdi maddiyat olarak değil de maneviyat olarak bir sıkıntınız var. Bu sıkıntınızın bir tarafı maddiyata bağlanıyor, bir tarafı maneviyata bağlanıyor. Bunu çözümlemek için destek istediğiniz birkaç kişi var ve bunların size vereceği destekle beraber önünüz açılacak mı? Evet, açılacak. Bir yolculuk düşünen, bir yere gitmek isteyen, özellikle ansızın bir kucaklaşma isteyen birileri varsa aranızda bu kucaklaşmanız bu hafta gerçekleşir. Onun haricinde kendinize olan özgüveninizin tavan ettiği bu dönemde istek ve arzularınıza kavuşmak için birilerinden kurtulmanız gerekir. Bunların kim olduğunu siz benden daha iyi bilirsiniz. Bir Hastalık mevzusu var gündeminizde. Yani bu hasta olan kişi bir aile büyüğü, sanki hastaneye gitmemek için, tedavi olmamak için, ilaç almamak için direni ama siz bu konuda onu ikna edeceksiniz ve onu istediğiniz yere götüreceksiniz. Bakın bir kalp rahatsızlığı olabilir sevgili yaylar. Buraya dikkat edin. Allah korusun daha ciddi problemlere yol açabilir sevgili yaylar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.